Evet, farkındayım, bu ara fazla çıktı karşınıza. Tabi ortalıkta spekülatif söylentiler çoğalınca biz de kendimize görev bildiğimiz için bazı şeyleri sizlere göstermek için tekrar tekrar karşınıza çıkacağız. Evet, Ege Helen Yayı birçoğumuza öğretememişiz çünkü aşırı şey geliyor. Yani eski takipçilerimden bile hala Helen'in nerede olduğunu bilmeyenler var. Biz tekrardan sizlere bir gösterelim ne olduğunu, Ege'nin Helen Yayı'nın neresi olduğuna bakalım isterseniz. Şöyle biraz sizi oynatayım, dünyayı sallayayım azıcık. Evet, şöyle güzel oldu. İzmir şurada. Tamam mı? İzmir burası. Şurası bakın, özellikle çubuğu da kırmızılaştırdım da biraz. Yani mouse'da imleci rahat görün diye. Şurası Fethiye, Muğla, hani transform diyoruz ya. Şuradan Helen Yayı buradan geliyor zaten. Bakın Helen şurası böylece geliyor. Buradan şöyle çekeyim. İyon Denizi'ne doğru devam ediyor. Yalnız buradaki atım şeyleri biraz daha düşük olduğu için artı siz bunları çok çok da takip etmiyorsunuz zaten. Çok da gerek duymuyoruz. Şimdi buradaki deprem tehlikesini size ufaktan tekrar anlatalım. Nereyi ne kadar etkiler bir bakalım. Bilen biliyor, bilenler izlemeyebilir. Ama merak edenler tekrardan bakabilir. Arkadaşlar Pliny, Strabo. Şurası Ege Yayı. Ege Yayı. Bakın Ege Denizi'nin şuradaki şöyle çıkartırsam yay şeklinde olduğu için böyle bir isim takılmış buna. Bakın yayı görüyor musunuz? Böyle gidiyor. Şimdi ben bunu biraz daha, yok çok büyüdü. Gel buraya biraz. Güzel. Şimdi bakın ne yapacağız. Şimdi şunu biraz daha yatıracağım. Buradan şeye doğru gideceğiz. Fethiye'ye doğru bir gidelim. Marmaris'e doğru, şöyle Muğla'ya doğru bir hareket edelim. Şuradaki görmüş olduğunuz karartılar var ya, bunlar aslında birer hendek. Bir dağ düşünün. Yani karada, topografyada, yani denizin altında olmayan, yukarıda bir aşağıda denizin altında, yani batimetrik olarak biz ona batimetri diyoruz denizin altındaki yer şekillerine. Batimetrik olarak hendekleri, dağları düşünün. Bakın bunlar o şekilde dağlar. İşte 2000 metre, 2500 metreyi bulan hendeklerimiz var burada yine. Buradan içeriye doğru, Marmaris'e doğru girip içeriden şunu şöyle göstereyim, daha rahat göreceksiniz. Açayım. Bakın az önce yatırıp da gösterdiğim yer vardı ya, şurası. Depremleri görüyorsunuz. Şu kırmızılar 7'nin üzerindeki depremler, sarılar ise 6'lık depremler. Strabo'da, Pliny'de hep 6'lık depremler yaşanmış, yaşanıyor. Hala da yaşıyoruz. Ve burada 5'lik depremleri işaretlemedim. Onları da işaretlersek bir hayli fazla olacak. Hatta durun bir saniye, hemen sizinle beraber yapalım onu da. Daha rahat olacak. Şuraya 5 diyelim. Klavyemi bulamıyorum.
Buldum. Hemen bir filtreleyelim şurayı. Gördük mü? Beşlikler de geldi. Hatta hepsi gelmedi. Bakın. Şunu çıkayım tekrardan bir gireyim. Şöyle yaparsak daha rahat çıkacak. Filtreledik. Sizin yanınızda yapıyorum her şeyi görün diye. Görün. Beşliklerde görüyorsunuz. Beşlikler de geldi. Çatır çatır her tarafta var. Bunlar hep beşlikler. 5 onda 1. 31 de tabii. 1931'den bahsediyoruz. Neyse uzatmayalım fazla. Bu kırıkların üzerinde 7'lik deprem yok. Biz burada bu hazırlıkların olduğunu bu beşliklerden dolayı biliyoruz. Çünkü burada buranın 8 büyüklüğünde, yani bu lokasyonda 8 büyüklüğünde depremlerin olabileceğini de unutmuyoruz. Çünkü geçmişte üretmiş. Geçmişte bir kırık hangi büyüklüğü ürettiyse ileride aynı elastik deformasyon enerjisini kinetik enerjiye dönüştürebilir. Bunu unutmuyoruz. Muğla, Muğla, Muğla. Bakın burası Muğla, Fethiye. Buradan giriyor. Bakın burada ne olmuş? Çıt. Gördünüz mü? 1914 Burdur depremi 7 büyüklüğünde. Aslında bu 7 onda 1 de burası 7 almış herhalde. 7 onda 1'lik bir depremimiz var burada. Burası işte bunun uzantısı arkadaşlar. Ve böylece gidiyor. Ta Afyon'daki Sultanhisar'a kadar, buraya kadar dayanıyor. Buradaki Uşak bloğunu çeviriyor bir yandan. Çünkü bir tarafa doğru genişlerken bir tarafa doğru açılmaya çalışıyor. Sıkışma yok burada. Alta doğru dalıp bir yandan da ittiriyor, genişletmeye çalışıyor. Umarım kafanızda hayal edebildiniz buraları. Afyon depremleri dahi bu yüzden oluyor arkadaşlar. Yani Afyon'daki depremler, İzmir'deki depremler de yine aynı şekilde. Hatta farkındaysanız son Sındırgı depremlerinden sonra bakın şurası bizim bu en son olan depremimiz 6.1 bakın. Şunu da aşağı çekeyim daha rahat göreceksiniz. Evet. Bu depremden sonra şu kısımdaki depremlerin azaldığını görebilirsiniz. Fark edeceksiniz arkadaşlar. Bakın azaldığını görebileceksiniz. Çünkü bir düdüklü tencere gibi düşünün. Bir farklı bir lastik patlağı gibi düşünün. Bir yerinde bir o basınç dışarı boşaldığı zaman diğer taraflardaki gerilim de azalıyor. Gerilim azaldığı zaman da yani şurada bir deprem oldu. Baktınız şurada azalma oldu değil mi? Evet, aynen öyle azalma oldu arkadaşlar buradaki depremlerde de. Yani bir yerden boşalıyor, belli bir süre sonra burada toplanıyor. Buradan o delikten o havayı kaçırıyor. Buralarda daha az deprem oluyor. Şimdi bundan sonra burada ne olur arkadaşlar? Burada ben hep diyorum ya, geçen bir açıklamamız da vardı. Evet, Ege Yayı üzerinde 7'ler 7.5'lar hiçbir zaman sürpriz olmaz. Ha, burada 7.5 olur mu? Kıbrıs yayı mesela burası Kıbrıs yayının güney kolu. Şurada da kuzeyi var mesela. Burası Zaferburnu'ydu. Şu yayın üzerinde de buradaki hendeklerde de yine 6.5'ları falan bulmamız çok çok mümkün. Ha, 7 gelir mi buradan? Çok çok zannetmiyorum arkadaşlar. Hani burada çünkü buradaki gibi kaotik bir fay zonu yok. Çünkü burada birkaç tane birden üretecek. Bakın 7'ler üretebilecek şeyler burada. Kırıklar burada. Ve burası da zaten ne yapmış? Bakın 7.10'da 1 1957'de üretmiş değil mi? Kendiniz görüyorsunuz. Aynı büyüklüğü burası tekrardan üretir mi? O kadar süre içerisinde üretmez. Buradaki kayma hızları düşük ama açılma hızları yüksek. Burada sıkışma Nasıl anlatayım? Biraz daha böyle sadeleştirmeye çalışayım. Burada gerilimin boşalması için uzun süre daha bir 50-60 sene daha lazım. 7'lik deprem için şu kırığın üzerinde. Ama gelir de burada olursa veya şurada olursa ona bir şey diyemeyiz tabii ki burada olur. Burada zaten iki tane 7 onda 2'lik depremimiz vardı. Bakın şurayı görüyorsunuz. Pardon 7 onda 4. Hatta bu 7 onda 7 diye de geçiyor bazı şeylerde. Bu da 7 onda 1. Hani yakın zamanda Santorini ile Amorgos'un arasındaki olan yer vardı ya, orası. Buradan bahsediyoruz. Biraz daha büyüteyim. Şurası Antalya'ya, bakın şuradaki bir depremden bahsediyorum. Veya buradaki bir depremden Antalya 450-500 kilometre. Burada en yakın etkileyebileceği yer burasıdır. Şurası olsa 110 kilometre, burası olsa 200 kilometre civarında. Yani 7,5'luk deprem burada büyük bir yıkım yapmaz arkadaşlar. Hasar verir. Evet, bazı binalarda yıkım yapacaktır. Can kayıpları mutlaka yaşanacaktır. Ama felaket boyutlarına, afet boyutlarına ulaşmaz. Şuradaki bir deprem, evet burada zeminimiz güzel, zemin iyi, sağlam bir zemin var burada. Zemin konusunda sıkıntımız yok. Buradaki 7'lik bir depremi yaşadığımızda burada yine 6, 6,5'ları hissedecek ve hissettiği zaman da çok çok böyle yine afet boyutunda olmasa da yıkımlar, hasar verici şeyler yapacaktır. Ama 7,5 olursa şurada, ki ben öyle bir şey beklemiyorum. 7,5 olursa burada epey bir yıkım yapar. İzmir arkadaşlar 300 kilometreden fazla. Yani dediğimiz şuradaki işte Ege yayından bahsedelim. Biraz Pliny ve Strabo'ya gitmeyelim. Ege yayında buradaki bir deprem İzmir'de hiçbir şey yapmaz arkadaşlar. Başınızın, yani gözünüzün yok neydi işte kafam da karışıyor. Böyle dibinizde şey oldu. 7 bir deprem oldu. Bakın 6 onda 6 diyor. Saçma sapan bir işte AFAD'ın verileri de böyle neyse ağzımı açacağım yine. 6 onda 6 dediği deprem burada 7 ile arkadaşlar bu 7. Yani arada 4 puan oynuyor ama onda 4 puan bu çok çok bir farka tekamül ediyor aslında. Bunu neden böyle yaptıklarını çözemiyoruz. Aletlerinden falan değil. Bunda bir kasıt olduğuna inanıyorum artık. Arkadaşlar burada 7'lik deprem size ne yaptı? İzmir'de ne yaptı Allah'ınızı severseniz ya. Uykusuz geçiriyorsunuz falan. Ya sürekli sallanıyorsunuz biliyorum. Kötü de bir durum. Korkunçtur. Yani korkuyorsunuz da. Ya burada 7'lik deprem bir şey yapmamış. Hala burada 7,5 olursa aman İzmir'de uyuyamayacağız falan. Ya geçin ben sizin kendi faylarınızın üzerinde, şu faylarınızın üzerinde. Bakın burası Tuzla Kırığı böylece gidiyor. Şurada Buca, Dağ Kızılca segmenti var. Buradan Nif Dağı segmenti var. Dağ Kızılca fayının Nif Dağı segmenti, pardon düzeltiyorum. Burası işte Seferihisar fayı, özür dilerim İzmir fayı buradan geliyor. Şöyle devam ediyor. Burası Seferihisar fayı. Bunlar size bir şey yapmayacak diyorum. Bakın şurada bir hareket yok. Bunlar çok yaşlı kırıklar. 1688'de zaten şurası yırtılmış. Burası burada 1992'de zaten yırtıldı. Ben Gümüldür fayından korkuyorum diyorum. Gümüldür fayı evet çalışırsa 6.2 civarında deprem üretecek. Hızlı konuştum, nefesim gitti. Şimdi burada da Efes fayı var. Bu fayın üzerinde yani çok altları bulabilecek bir deprem olur mu? 5,5-6 civarında maksimum olur. Yani şuranın gergin olduğunu da söylüyoruz. Çünkü burada bir deşarj oldu. Bu deşarj da buraya şarj etti. Yani boşaldı, burayı doldurdu. Buradaki tavan bloklarının yer değiştirmesi tabii ki buradaki gerginlik dağılımını da değiştirdi. Gözle görülür bir de artçı yoğunluğu da vardı zaten.
Bakın İzmir dedik. İzmir, insanlar şimdi şey yapıyor. Evet. İzmir'de deprem olur mu? İzmir'in şehir merkezinde olmasa da çevresinden etkilenecek. Burada iki tane mis gibi şöyle bakın iki tane buradan şu şekilde giden oku iyi takip edin. Şöyle biraz daha aşağı doğru getireyim. Ya ben buradan çıkayım da öbür taraftan gireyim ona ya. Bir saniye. Bir şeyler oldu. Olma bana yardımcı falan. Git şuradan bir. Evet, buradan girelim bari de bir işe yarasın. İzmir'e şuradan gidelim arkadaşlar. Evet. Bakın şurası Sisam. Şurada iki tane bizim doğrultu atımlı fayımız var mesela. Burada deniz tabanındaki işte batimetrik koşullardan dolayı, akıntıdan dolayı fayları zaten normal yüzeyde bile zor izliyoruz. Burada çok zor izleniyor. Demin az önce gösterdiğim o karanlık olan yerler çok derin olduğu için genelde çok derin yerler oraları görebiliyoruz. Ama biraz daha sığ olduğu zaman görünmüyor. Faylar kapanmış oluyor. Sedimantasyondan dolayı yani üst üste katmanlaşıyorlar. Tortulaşıyorlar. Neyse burada iki tane zaten doğrultu atımlı fayımız vardı. Burada deprem olur mu? Arkadaşlar burası da yakın zamanda attığı için hemen şuradan gösterelim onu da tekrardan. Çok mu uzatıyoruz bilmiyorum ki. Kafanız karışıyor herhalde. Bakın buradaki depremi görüyor musunuz? 7.10'da 1968. Az önce gösterdiğim yerden bahsediyoruz. Bakın buradaki doğrultu atımlı fayda oldu. Şurada yine bir kırık var. Şurada iki ara fayımız var arkadaşlar. Neresi? Şurası evet. Evet, iki ara fayımız var. Şu şekilde geliyor bakın bu da. Buradan kesik de kendini belli ediyor. Şuradaki sisam kırığı 2025'te 2020'de yırtıldı. Bakın kırık da burada çok açılmış zaten görünüyor. Ve şu şekilde tekrar bir çapraz bir kırık daha gidiyor. Yani İzmir'in, Ege'nin denizinde, denizden bahsediyorum. Deprem olmaz demek zaten bir ütopya yani acayip bir rüya olur ya. Rüya olur. Burada depremler oluyor. Biz karamızdan bakacağız. Kara biraz daha bu konuda sakin. Evet, buradaki kırıkların devamları niteliğinde. Özellikle burası. Tekrar Muğla'ya doğru gelelim. Buranın kaotikliğini zaten görüyorsunuz. Şuradan tekrar çıkalım. Tekrardan Earth'e gelelim ve size şöyle gösterelim tekrardan. Şu dağlığı görüyorsunuz değil mi? Burada hendek var resmen ya. Denizin altı. Burada deprem olacak mı? Evet olacak arkadaşlar. Antalya Körfezi diyor yani. Bakın Antalya Körfezi'ndeki sismik boşluk. Burada yine 5.5-6'lar gelir ama 7 beklemiyorum. Aksu bindirmesi, eğer Aksu bindirmesi çalışacak olursa şurası. Şu şekilde gelen bir bindirme. Aksu şu şekilde gelen bir bindirme. Burada bir zaten yakın zamanda çok çok çalışıyor farkındaysanız. Evet, buradaki depremler de kesinlikle sürpriz değil. Burada deprem yaşarız. Ve çalışması durumunda 7'leri bulabilecek bir potansiyeli de var.
Başka ne diyelim arkadaşlar? Yani fazla da böyle bu tarafa girmek istemiyorum. Şuradaki enerji, yani Antakya fay zonunda diyoruz ya, Antakya fay zonu diye. Aslında o Kıbrıs yanının bir uzantısıydı. Şöyle çekeyim. Kıbrıs yanının bir uzantısıydı. Burası da geldi. Burayı yükledi. Evet, bu kısımda da bir deprem bekleyeceğiz. Bakın bu söylediğim yerleri iyi hafızanıza kazıyın. Burada deprem olduğu zaman Serkan söylemişti diye kendi kendinize söyleyin. Sağda solda konuşmanıza gerek yok. O zaman daha rahat olur. Popüler olma gibi niyetimiz olmadığını da çok iyi biliyorsunuz. Bir sıkıntı görürsek ben yer akım formlarını, yani dalga formlarını sürekli izliyorum, dinliyorum. Elimden geldiği kadar. Günde 3 saatlik uykuyla. Evet, burada depremler olacak. Hiçbirimiz de bu konuda şaşırmayacağız. İzmir'in merkezinde büyük bir deprem beklemiyoruz. Altlar gelir diye Körfez'den 6.5'lara varabilecek. Şöyle tekrardan geleyim Körfez'imize. Körfez'de o kadar fazla kırık var ki arkadaşlar. Bakın burası sığ olduğu için görünmüyor aslında. Burası çok kırıklı bir yapı. Ayvalık, Gemlik, işte Edremit fay üzerinde bir şey olmaz ama yine Midilli'de, Midilli etrafında kırıklarımızda 6'lar 6.5'lar gelir. Ayvalık da buradan etkilenir. Umarım Ege'nin, Ege Yayı diyorum ya, Ege Yayı dediğim zaman neresi olduğunu şu anda anlamışızdır. Yani Ege Yayı, Ege deyince herkesin aklına İzmir geliyor veya işte kıyı şeridindeki, hayır arkadaşlar, Ege çok büyük bir şey. Yaklaşık 35-40 milyon kilometre karelik bir yerden bahsediyoruz. Sadece şurası için. Buralarda katarsak zaten işin içinden çıkamayız. Hesap bile etmek zor. Ege'yi gördük değil mi? Aslında burası Akdeniz arkadaşlar. Akdeniz'in hakimiyetinde. Ege şuradan bir şeyden, Girit'ten bu taraf diyebiliriz. Yakın zamanda bakın buralarda depremler oluyor. Yani burası dediğim yer neresi? Yunanistan. Evet. Yunanistan'da depremler oluyor. Burada ya bizim kıyılarımızı etkileyecek 7'lik bir deprem gelmez. Burası zaten yakın zamanda yırtıldı geçti. Burada rahatladık. Mevcut bir rahatlama var. Şuradaki çok kırıklı yapımız var. 6, 6, 10'da 2 arasında kırıklar, depremler buradan gelir. Biraz daha Atina'ya doğru çıktığımızda 7'leri bulabilecek depremleri yaşarız. Ama bizim kıyılarımızda çok bir şey yapmaz. Hiçbir şey de yapmaz. Tsunami'ye gelelim. Ya dün hanımefendinin bir tanesi yazmış depremden değil de tsunami'den korkuyorum diye. Ya arkadaşım tsunami'den kaçacak vaktiniz var. Tsunami'den korkacak bir şey yok. Öyle bir şey olduğunda zaten bütün devlet kurumları sizlere uyaracak. Kaçın diyecek. Ya kaçacaksınız da burada 8'lik 9'luk deprem olur zaten, 9 falan yok burada da. 8'lik deprem olduğunu farz edelim. 9 diyenler var ya, ona istinaden söylüyorum. 8'lik deprem olduğunu farz etsek. Ya burada 1,5-2 metre yükselir. Çarpma hızıyla beraber 3,5-4 metre yükselir. O da 500 metre 1 kilometre içeriye girer en fazla. Siz zaten o arada tamam mal kaybına bir şey demiyorum ama can kaybı çok minimum seviyede kalacağına ve insanların o arada zaten kaçacağına eminiz. O konuda devlete de güvenin, bizlere de güvenin. Kesinlikle sizleri yarı yolda bırakmayız. Öyle bir tsunami anında ki biz Amerika'daki depremlerde bile tsunami riski gördüğümüz yerde o zaman bile sosyal medya veya diğer medya kanallarından insanları uyarmaya çalışıyoruz. Çeşitli şekillerde korkutmadan. Siz de aynı şekilde, ama böyle bir şey olursa ben sizi korkutarak uyarırım. Siz rahat olun o konuda. Kaçın derim geliyor diye, tamam mı? Bağıra bağıra buradan söyledim. Siz de kaçarsınız.
Şu lokasyondaki çekinceye bakacak olursak burası neresi? Gökova fay zonuyla, pardon, Gökova fay zonuyla Muğla fayı. Bu ikisinin arasında resmen bir çekince var, bir kavga var. Ben seni döverim, sen beni döversin diye. Evet, burada iki tane altın üzerinde depremimiz var. Yani altlık depremimiz var. Şu Muğla fay zonu üzerinde yok. Evet, Muğla fay zonunun yanındaki şurada göremediğimiz çok ufak, hatta bazı yerlerde izleri de belli oluyor. Yüzey deformasyonuna baktığımızda topografyanın çok rahat görünebiliyor. Burada faylar var. Bu faylar da tamam burada çizilmemiş olabilir. Haklısınız. Çünkü hep diyorum ya, MTA bunu çizerken kesin kanıtlarla bulmadan, yani arazide gözlemlemeden, jeodezik çalışma yapmadan oradaki fayı çizmiyor. Ben daha doğrusu biraz daha çok kanıtlayamadan tamamen morfolojik yapıya bakarak ve jeodezik, yani uydu görüntüleriyle bakarak veya sahada gidip eğer bastıysam ayak oradan çalışarak kesin, ben bir kurum olmadığım için orada kesin gözüyle bakarak söyleyebiliyorum. Ama devlet bunu yapamaz tabii ki. Şurada bir kümelenmenin ne olduğunu biliyoruz. Bu depremler evet sınırlı depremden sonra azaldı. Az önce anlattığım konu işte bu. Burada biz yine ben 6, 6.5'ları bulabilecek, hatta şurası komple çalışacak olursa 7'leri bulabilecek bir depremin olabileceğini söylemekte fayda buluyorum. Burada olur mu? Hiç zannetmiyorum. Olacak burada 6, 6.5 en fazla. Şu kırığın komple çalışacağını zannetmiyorum. Gökova fay zonu zaten başlı başına çalışırsa uzunca uzunca bir kırık parça parça, bunlar da 5.5 altlarla kırılır diye, yırtılır diye umuyorum. Küt diye yırtılırsa 7'yi yapmaz. Yani yapamaz çünkü parça parça arkadaşlar. Yani 10 kilometre, 15 kilometre birleşmiş işte. Bunlar birleşe birleşe hepsi beraber yırtılır mı aynı gün içerisinde ve aynı saatte zannetmiyorum arkadaşlar. Burası öyle uçucu olmadığı için çok da birbirlerini tetiklemez. Paralel gidiyor çünkü birbirine. Muğla için söyleyeceklerim bu kadar. İzmir için söyleyeceklerim bu kadar. Buradaki bakın tarihe tekrar bakalım. 1957. Burası kaç? 1914. Yani burada deprem oluyor. Ondan sonra gelip şu lokasyonda deprem oluyor. O kadar düzensiz çalışıyor ki Ege'nin tektoniği. Yarın nerede olacağını bilemiyorsunuz ama fayların durumuna göre geçmişte ürettiği deprem periyotlarına veya işte enine boyuna artık bir sürü hesap var. Kosismik gerilme analizlerine göre baktığımızda 7'lik depremleri üretebilecek lokasyonların olduğunu söyleyelim. Bir de bana Antalya'yı, Mersin nasıl etkiler demeyin şuradaki depremi. Vallahi kavga çıkar. Haberiniz olsun. Hoşçakalın.